Evet sevgili arkadaşlar, benim yaşımda olanlar Kaptan Cousteau denilen bir tane Fransız vardı, tanır. Şimdi der ki denizlerin suyu birbirine karışmıyor. Şimdi burası tam e, Ege ile Akdeniz'in buluştuğu nokta. Bu taraf Ege, bu taraf Akdeniz. Şimdi denizin suyunun tuz, tuz oranına bakacağız. Tamam mı? Kaptan Cousteau yalan mı söylüyor, doğru mu? Bu taraf Ege, bu taraf Akdeniz. Akdeniz tuzlu, Ege karışmıyor. Şimdi bir de alttan bakacağız. Kaptan Cousteau dalıyordu, ben de dalıyorum. Alttan bakıyorum. Deniz yok. Gittim baktım, deniz karışmıyor. Görüşürüz bir dahaki videoda.